Maçın başlamasına az kaldı ve heyecan dorukta. İki takım da son derece iddialı. Stadyumdaki ve ekran başındaki futbol severleri müthiş bir mücadele bekliyor. Acaba iki takımdan biri bugün zafere ulaşabilecek mi? Güzel bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler. Gerçekten futbol adına son derece ideal bir hava var ve hep birlikte keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli dostum Ertem Şener yorumlarıyla bana destek olacak. Bu maçta rekabetin ve pozitif futbolun ön planda olmasını diliyoruz. Dinamo Zagreb Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
İşte Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Kalede Ederson, Edson Alvarez ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Volesini vuruyor ama isabet yok.
Aslında etkili bir vuruştu ama çok az farkla kaçırdı.
Rakiplerine nefes alma fırsatı tanımıyorlar ve gelişigüzel bir uzaklaştırma geliyor. Edson Alvarez. Şimdi bir şut. Kaleci inanılmaz kurtardı. Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Kaleci büyük baskı altındaydı ama bu ortayı ıskalamadı. Son derece başarılı bir müdahale. Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Öne geçmek için büyük fırsat. İnanılmaz bir kurtarış. Kaleci resmen uzadı. Ceza sahasına doğru gönderdi. Topu ortalamak istedi ama doğrudan alta gönderdi. Anderson Talisca. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Kerem Aktürkoğlu. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Şimdi paslaşarak baskıyı artırmak istiyorlar. Durum berabere. Pozisyon geliştirmeye çalışıyorlardı ancak şimdi top rakibe geçti. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Şimdi eşitliği bozabilir. Savunma son anda topu kapıyor.
Çok net bir pozisyondu. Savunma hayati bir müdahalede bulundu.
İki takımdan da arka arkaya top kayıpları geldi. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir.
Ani bir kontratak şansı. Gol, gol, gol! Çok şık bir aşırtma gönderiyor ve kaleciyi gafil avlıyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmayı tamamen oyundan düşürüp kaleciyle karşı karşıya kaldılar. Kolay bir gol oldu diyebiliriz.
Gol perdesi açıldı, 1-0. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve bu top kalecinin kucağına gidiyor.
Maçın başından beri pek fazla gol pozisyonuna giremediler. Farkı kapatmak istiyorlarsa hücum bölgesinde daha iyi paslar vermeleri ve yeri geldiğinde kaleyi düşünmeleri lazım.
Zaten fırsat yaratmakta zorlanıyorlar. Şimdi de topu git. Gol, gol, gol! Fenerbahçe atıyor. Fark 2'ye çıkıyor. Sarı lacivertler büyük bir sevinç yaşıyor.
Şimdi golü yeniden izleyelim. Bir anda kendisini kalenin karşısında buldu ve hiç tereddüt etmeden golünü attı.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. Skriniar. Kerem Aktürkoğlu. Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Savunma tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
İki takım da yerlerini aldı ve ikinci yarı başlıyor. Bu pasın hedefi Yusuf En-Nesyri. İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı.
Riske girmek istemedi ve bana sorarsan doğrusunu yaptı.
Kerem Aktürkoğlu kaleciyi zorlayabilir. Gol, gol, gol! Muhteşem bir gol! Uzaklardan kaleciyi avlıyor. Oyun yeniden başlıyor ve Fenerbahçe 3 gol farklı önde. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Yusuf En-Nesyri, Marco Asensio. En-Nesyri için müthiş bir fırsat. Ve gol! Öyle bir aşırtma gönderdi ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Pozisyonun sonunda çok şık bir aşırtma golü izledik. Yakın bir mesafeden topu kalecinin üstünden geçirdi ve ağlara gönderdi.
Fark açılıyor. 4-0. Bu faul kararıyla serbest vuruş kazanıyorlar. Hakem elini cebine götürdü ve sarı kart çıkıyor.
Maçın bundan sonraki kısmında biraz çekinerek oynayabilir.
Fenerbahçe topu kazandı. Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Arka direğe isabetli bir orta. En doğru yerde durdu ve topu tuttu.
Fenerbahçe bugünkü üstünlüğünü istatistiklere de net bir şekilde yansıtıyor. Yakaladıkları fırsatları çok iyi değerlendirdiler ve rakipleri onlara karşı bir çare bulamadı.
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Savunma henüz yerleşemedi ve kontratak ve top ağlara gidiyor. Nefis bir aşırtmayla golü atıyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Kontra atağa ne kadar iyi çıktıklarını görüyorsunuz. Daha sonra pozisyona giren oyuncunun şu topu kalecinin üzerinden ne kadar güzel aşırttığına bakar mısınız?
Ve skor 5-0. Edson Alvarez. Anderson Talisca. Fred. Marco Asensio. Çağlar Söyüncü. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar.
Bu kadar seri ve isabetli paslaşmaları etkileyici.
Fred. Çağlar Söyüncü. Marco Asensio. Fenerbahçe topu kaptırdı. Kritik bir pas gönderiyor. Topu alan Anderson Talisca. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Maçın normal süresinde son 10 dakikaya giriyoruz. Ve bir top kaybı geliyor. Ve bir karşı atak şansı. Ve tehlikeli kontradan faydalanamadılar.
Harika bir kontra atak izledik. Bu tarz pozisyonlarda çok etkili olabiliyorlar. Bir dahaki sefere rakip kalecinin işi daha zor olabilir.
Normal sürenin bitmesine sadece 5 dakika kaldı. Topu kaybederse kalelerinde büyük tehlike olur. Hakem düdüğü çalıyor. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Brown. Ve maça 3 dakikalık duraklama süresi eklendi. Topu istediği gibi kontrol edemedi ve şimdi taç kullanılacak. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Ve hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor. Fenerbahçe rakibini mağlup ederek sahadan ayrılıyor.
Bugün muhteşem oynadılar. Orta sahanın hakimiydiler. Hücumda pozisyon üretmekte zorlanmadılar ve bunun sonucunda galibiyeti sonuna kadar hak ettiler.
Bu maçta çok iyi bir iş çıkardı ve beklentileri epey aştı.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve rakip savunmanın korkulu rüyası oldu. Attığı iki golle galibiyette de büyük pay sahibiydi.